Ferdi Tayfur'dan Müzeyyen Senar'a, Barış Manço'dan Yıldırım Gürses'e kadar Türk müziğinin özel isimleri bir kitapta toplandı. M H P tarafından hazırlanan kitabın ön sözünü de M H P lideri Devlet Bahçeli yazdı. Sanatçıların portreleri, şarkıların öykülerinin yer aldığı kitapta anılar ve dikkat çeken anekdotlar da var. Ki onlardan biri Barış Manço'nun M H P'nin kurucusu Genel Başkanı Alparslan Türkeş'le girdiği diyalog.
Bana yurdumun bir köşesinde bir çadırlık yer verin,
Klasik araba tutkusuna eşlik eden klasik şarkılar. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yerli ve yabancı klasikleşen müzik eserlerine olan sevgisi ve ilgisi biliniyor. En sevdiği sanatçılardan biri de Ferdi Tayfur.
ister çöl ortası. Bir kalemim bir de kağıdım olsun.
M H P Genel Merkezi Ferdi Tayfur'dan Müzeyyen Senar'a, Barış Manço'dan Hamiyet Yüceses'e, İbrahim Erkal'dan Yıldırım Gürses'e Türk müziğinin özel seslerini bir kitapta topladı. Kitabın ön sözünü M H P lideri Bahçeli yazdı.
Gurbeti mesken mi tuttun?
Kitapta sanatçıların portreleri ve örnek eser sözleri yer aldı. Aşık Veysel'den Uzun İnce Bir Yoldayım, Münir Nurettin Selçuk'tan Kalamış ve Müzeyyen Senar'dan Bir İhtimal Daha Var şarkılarının sözleri seçilen eserlerden bazıları.
Bugün ayın ışığı.